Merhabalar, bugün sizlere özellikle firmamıza yapacağınız ödemelerde sıfır komisyon nasıl uygulanır onu göstermek istiyorum. Siz eğer bizimle çalışıyorsanız ve sizin faturanızın tarihi 7 günü geçmediyse direkt panelimizden ne kadarlık ödeme çekebileceğinizi ve sıfır komisyona ne kadarlık tutar çekebileceğinizi görebiliyorsunuz. Bir, eğer bize hiç borcunuz yoksa sıfır komisyon olarak karşınıza zaten gelmekte ve buna rakam girebilirsiniz. İki, sizin bakiyenizi ve bu bakiyenin ne kadarlık kısmının bu algoritmaya göre hesaplandığını görebilirsiniz. Örnek müşterimizde bakiyenizin 72.434 liralık kısmını sıfır komisyon çekebilirsiniz. Geri kalan kısmını çekemezsiniz çünkü bu geri kalan kısmı belirttiğimiz koşulları aşmış durumda. Bu nedenle siz bizim programımıza girip önce bir üye olmanız gerekiyor. Üye olmak son derece kolay. Üye olduktan sonra üye girişine hemen üye ola basıyorum. Burada üye ol dediğimizde bize çok basit 4 tane soru soruyor. Adınız, soyadınız, mail adresinizi soruyor. Şifrenizi tanımlıyorsunuz. Daha sonra bu mail adresinizi bizimle iletişime geçerek kendi ERP paketimizdeki BarkoPOS'taki şifrenizle BarkoPOS'taki cari kodunuzu eşleştiriyoruz. Bu eşleştirme yapıldıktan sonra artık siz ödeme kısmına girdiğinizde program sizin hem ekstranızı sunuyor hem ne kadarlık kısmının sıfır komisyon olarak çekebileceğini size sunmuş oluyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Detaylı bilgiler için bizimle iletişime geçebilirsiniz.